Çok ama çok sıcak.
Ay, sıçarken götüm yandı okey. Ay.
Sen haklısın. Oradaki gölgede serinleyebiliriz.
Otta kaldım amına koyayım, koş.
<laughs> Okey. Klima bozuldu okey. Tamir etmezsen ananı on liraya satarım okey. Oh rahatladım vallahi. Neyse düzeltmezsen senin o yerden yere vururum çocuk. Ne? Ne? Dalayarak. Baba arıyorum okey. Alo. Arama lan göt.
Ben bir arabayım, ben bir arabayım, dondurma arabası.
Yemeyen gelsin midi bin yara gibi yesin.
Okey, Petito'ya benzedim, okey. Aa, acıyor.
<laughs> Geber seni küçük göt. Oh. Oh. Dondurmacı Muhammed.
Ege otuz bir çektim. İster misin? Tamam, bir tane zencili olsun o zaman. Al bakalım. üç yüz T L doksan
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Sen bana mı vurdun lan? Sen bana mı vurdun lan? Bekle lan sen.
Okey, götüme çok iyi mermi soktun da gitmemiz lazım.
Kaç şuraya koş. Hey selam, ben Ecel. Kurtulduk lan.